Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimize hoş geldiniz. Evet, Nisa suresi yedinci ayetteyiz bugün. Dün ilk altı ayet okumuştuk. İnşallah buradan devam edeceğiz ve anlamaya çalışacağız. Kovulmuş şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi Rahman Rahim Allah'a sığınarak sohbetimize başlayalım. Evet. Ebeveynin ve akrabanın geride bıraktıklarından erkekler bir pay alacaklardır. Ebeveynin ve akrabanın bıraktığında ister az ister çok olsun kadınların da bir payı olacaktır. Allah tarafından tayin edilen bir paydır bu. Evet, yani meşhur e, miras ayetlerine giriş yapmış bulunuyoruz. Herkes diyor bir pay alacak diyor erkek kadın Kur'an-ı Kerim. Mirasın bölüştürülmesi sırasında öteki akrabalar, yetimler ve muhtaçlar hazır bulunduklarında onlara geçinmeleri için bir kısmını ayırın ve onlarla nazik bir şekilde konuşun. Çok iyi. Yani miras dedikse de kardeşim, yani bu mirası tek başınıza yemeyeceksiniz herhalde. Zaten Müslümanın ne mirası olacak o da ayrı hikaye de. Yani yetimler, öksüzler, muhtaçlar, yolda kalmışlar. Herkesin de ondan nasiplenmesini sağlayın. Onlara da bir pay verin diyor Kur'an-ı Kerim. Ve bunun bir iman yükümlülüğüyle yapılması çok önemli arkadaşlar. Yasal bir şey değil bu. İşte seküler işte devlet yapılarında bunlar yasalarla işte belirlenmiş şeyler. Efendim kanun koyucu kimi şey yapıyorsa, efendim yetkili görüyorsa ona devrediliyor. Ama iman öyle değil. Yani o mıntıkada, o bölgede bulunanların da nasiplenmesini istiyor bu işten. Diyor ki mesela ne diyor Kur'an-ı Kerim? Yoksulların da bir payı vardır sizin malınızda, mülkünüzde. Ne diyorsunuz? Müthiş bir şey değil mi? Yasalarda böyle bir şey var mı? Yani canı cehenneme öyle yasanın. Yani sadece ve benim oğlum, kızım, işte eşim, yakınım filan o mu alacak yani? Hayır. Herkesin, bütün muhtaç insanların, bütün yoksulların, herkesin, bütün darda kalmışların, yolda kalmışların payı vardır. Ve bu imani bir yükümlülüktür. Ahirete müteallik bir yükümlülük bu. Yani yasalar bunu karşılamaz. Evet. Ve bir de diyor ki onlara nazik bir şekilde konuşun. Yani insanlar şuradan bir dilenci görseler, tamam yani dilencilik organizasyonları var, bunun farkındayız. İşte çocukları kullanıyorlar. Bu, bu ayrı bir şey. Yani ona karşı teyakkuz halinde olalım. Ama genel anlamda bir iyilik yapacak. Hadi hadi çabuk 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 alın gidin hemen bilmem ne filan böyle. Al bakalım işte beğenmedin mi filan. Böyle sürekli iyiliği başa kakan bir yaklaşım ya. Bunu kabul etmiyorum. Kur'an-ı Kerim ne kadar ince, nazik bir tutumu öğütlüyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Harika bir şey değil mi bu? Müthiş bir olay yani. Öyle bir şey yok.
Böyle başa kalkmak yok. İtelemek, ötelemek yok. Nazik konuşun diyor, nazik. Ve onlar, o kanuni mirasçılar Allah'tan korksunlar. Eğer kendileri arkalarında kendi haklarını koruyamayacak durumda olan çocuksa, çocuklar bıraksalardı onlar için mutlaka endişe duyarlardı. Yani çok basit. Kendi nefsine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkalarına da yapma. Kendi çocukları, sen öldüğünü varsayıyorsun bazen, çoluk çocuk ne olacak diye eşinle konuşuyorsun işte, yani endişeleniyorsun işte ben ölürsem başıma bir şey gelirse şöyle olsun böyle olsun, bunlar sahipsiz kalmasın ya bunlar acaba itilip kakılır mı filan, horlanır mı diye endişeleniyorsun değil mi? Aynı hassasiyetle <clears throat> diğer yavrulara da bakmalısın. O ölenlerin çocukları, onlar yetimler, yoksullar, öksüzler, sahipsiz bırakılmışlar. Hepsi aynen senin çocukların gibi bir ilgi görmeli, öyle bir ilgiye mazhar olmalı. Çok güzel ya. Kur'an-ı Kerim'in bu karşılaştırmaları harika değil mi? İşte böyleleri Allah'a karşı sorumluluklarının bilincinde olsunlar ve yoksulların hakları konusunda dürüst ve insaflı olan neyse onu dile getirsinler. Evet, dile getireceğiz inşallah. Birkaç gün sonra bir Mayıs Arife günü. Ne diyor? Yoksulların efendim hakları konusunda dürüst ve insaflı olan neyse onu dile getirsinler. Arkadaşlar biz yoksulların yanındayız, ezilenlerin yanındayız. Hürriyeti gasp edilenlerin yanındayız. Sahte bir takım hukuki düzenlemeler, mahkeme süreçleriyle insanları içeri atıyorlar, beraat etmiş insanları keyfi olarak tekrar yargılıyorlar. Sonra aradan zaman geçiyor, onlara müebbet hapis verdiklerini beraat ettiriyorlar. Ya Allah aşkına ya. İnsanlığımızdan utanıyoruz yani. İnsanlığımızdan utandığımız bir ortam ve aşamada Kur'an-ı Kerim'in öğütlerine kulak vererek bütün direniş alanlarına akmalıyız arkadaşlar. Hayattaki öyle boş beleş işler bizi bu sorumluluktan uzak tutmamalı. Lütfen ya. Bizim Müslümanlığımızın temelinde bu yok mu yani? Bizim işimiz gücümüz bütün direniş alanlarına akmak. Oraya doğru. Ezilenin, yoksulun yanında yer almak. Ya Allah diyor ya. Bak işte bu konuda diyor. Yani mesela ne diyor? Yukarıdan tekrar okuyayım. Bu ayet çok önemli. Ya millet hep şeyden yana. Ya efendim işte bir ona gelecek, iki ona gelecek, yüzde bilmem ne filan şey. Ya tamam ya. Burada değil Cenab-ı Allah bence.
Şu olayın bir ruhunu kavrayın yani. Bir ölçü de yok. Tekrar yukarı alacağız. Yani saracağım ayetleri mecburen insan okurken <laughs> öfkeleniyoruz. <laughs> Yani o kadar yanlışlıkların, yanlış, samimiyetsiz bir din anlayışının ortasındayız, içindeyiz ki. Yani öfkelenmemek mümkün değil zaten yani. Şimdi diyor ki mesela, efendim, e, mirasın bölüştürülmesi sırasında ne yaptı? İşte öteki akraba, yetim, muhtaç hepsi bir şekilde bulundu. Ya da sen onları arayıp bulacaksın. Onlara geçinmeleri için bir kısmını ayırın ve onlar da nazik bir şekilde konuşun. Bir kısmı ne acaba yani? Hı? Yüzde kaç? İkiye bir, üçe bir filan mı? Yani bir bölü üç, bir bölü iki mi? Ne? Rabbimiz kesin bir sınır biçmiyor bakın arkadaşlar. Bu harika bir şey. Orada bakacaksın ya, bu adam neye ihtiyaç duyuyor ya? Bu kişinin neye ihtiyacı var? Kendi payını da ona vereceksin icabında. Çünkü bayağı varlar, akrabası var. Efendim yetimi var, genel anlamda muhtaçları var. Yasal hakları yok ama o mıntıkada yaşıyorlar yani. Ayrıca servet diyor, kendi aranızda dönüp dolaşmasın diyor ya Cenab-ı Allah. Böyle bir zenginliğe dönüşmesin diyor. Evet ya, babadan oğula, babadan oğula, anneden kıza, anneden oğula, babadan kıza. Babadan işte anneye, anneden babaya. Ne bu yani? Dağıtın. Tabana yayın, başkalarına yayın. Bu müthiş bir olay yani sekizinci ayet. Sonra diyor ki ve onlar kanuni mirasça Allah'tan korksunlar diyor. Şimdi orada ölenlerin çocukları var yani. Efendim. Çoluk çocuk eğer ortada kaldı ise ona karşı aşırı derecede bir hassasiyet göstermek durumundalar. Böyle olmalılar diyor Kur'an-ı Kerim. Ve kendi çocuğunuz diyor böyle olsaydı ne kadar endişelenirdiniz değil mi? İşte diyor böyleleri Allah'a karşı sorumluluklarının bilincinde olsunlar ve dürüst ve insaflı olan neyse onu dile getirsinler. Kimin hakkında? Sahipsizler, yetimler, öksüzler, yoksullar, mazlum ve mustazaflar için. Evet, sadece miras olayında, miras anında mı yani? İşte toplumsal bir miras var. Dün de uzun uzun konuştuk. Kamusal varlıklar, zenginlikler var. Ama belli bir zümrenin yağmasına açık. Zam, sömürü, yağma düzeni. Çünkü bütün memleketin kaymağını onlar yedikleri için ülke battıkça zam yapıp oradan yine kendi boşalan hazinelerine kaynakları, zenginlikleri transfer ediyorlar. Böyle bir yoksullaştırıcı bir düzen var arkadaşlar.
Ne diyorsunuz? Ya şuna bakar mısın? Çok devrimci ayetler ya. Müthiş yani. Evet. Ne diyor? İnsaflı neyse onu, dürüst olan ve insaflı olan neyse onu dile getirsinler. Bu yoksullar, bu yetimler, bu öksüzler hakkında işte bir Mayıs mesela bu küresel manada büyük bir geleneği olan bir gün. Bu vurgularla insanlık bugün de ayağa kalkmış yani. Ve hakikati, hakkı, adaleti talep etmiş. Biz de diyoruz ki evet, sizin talep ettiğiniz hakkın, hakikatin biz yanındayız. Alemlerin Rabbine teslim olalım hep beraber. Ona şirk koşan bütün o müstekbirleri, tağutları, şeytanileri, firavunları, Ebu Cehilleri, Nemrutları alaşağı edelim. Yoksulluğu ortadan kaldıralım. Herkesi eşitleyelim. Böyle deyince tedirgin oluyorlar başta Müslümanlar. Ya işte öyle eşitlik olmaz da ya ne saçmalıyorsun ya. Bir kesin artık arkadaşlar bu saçmalıkları bir kesin yani. Allah'ın ayetleri ortada ya. Şu ayetleri okuyup da yani hala öyle nasıl konuşabiliyorsunuz ya? Ben idrak edemiyorum yani gerçekten. Rabbime şükürler olsun yani şu hakikatleri bize bildirdiği için. Yetimlerin mallarını günahkarca yiyip bitirenler, işte hem birebir özel manada yetim ya, annesi babası ölmüş çocuklar. Yetimler, öksüzler. Bir de genel manada yetim, öksüz, sahipsiz, mazlum ve mustazaf bırakılmış kitleler. Açların göz bebekleri diyor ya Nazım Hikmet şiirinde. Ve işte Turgut Uyar, açlık çoğunluktadır. Bunu görüyoruz yani. Arkadaşlar fitre olayı var. Yani fitir, şimdi Ramazan şey yapacak, şurayı bitireyim bari. Yetimlerin mallarını günahkarca yiyip bitirenler sadece karınlarını ateşle doldurmuş olurlar. Çünkü öteki dünyada yakıcı bir ateşe mahkum olacaklardır. Kur'an-ı Kerim sürekli olarak malı, mülkü, zenginliği biriktirme tutkusunu yeriyor, eleştiriyor arkadaşlar. Hiç olumlamıyor. Hep olumsuz, olumsuz, olumsuz. E burada nereye varıyoruz? Ya mal biriktirmek Müslümanların, inananların, Allah'a karşı sorumluluk duyanların, hissedenlerin gündeminden çıkmalı. Biriktirmeyin o ateştir diyor yani. İşte bak mesela burada da aynısını söylüyor. Biriktirip yediniz, içtiniz, karınlarınızı neyle doldurmuş oldunuz? Ateşle doldurmuş oldunuz. Yanlış mı?
Dolayısıyla sevgili arkadaşlar sürekli burayı törpülüyor. O yüzden şimdi fıtırdan, fitreden bahsettik. Şimdi Ramazan açlıkla geçiriyoruz inşallah. Yani en azından günün belli saatlerinde. Yoksulun, garibanın, garip kurabanın halinden anladığımız gerçeği de doğru. Kontrol bende, ben dünyevi tutkulara hayır diyebiliyorum ve Rabbimin tarafında yer alıyorum. Yani o emrettikten sonra ben yeme içmeyi bırakırım yani. Suyu bırakırım, cinselliği bırakırım diyorsun yani. Küfrü bırakırım, bilmem neyi bırakırım diyorsun. Tabii inşallah yani hayatın bütün alanlarında bu hassasiyetlerin yansımalarını tabii ki görmeliyiz. Ayrı dava. Şimdi sevgili gençler, <laughs> gençler, herkes genç bizi dinleyen. Kur'an'ın mesajını alıp da böyle genç olmamak, yaşlı, efendim güçsüz, dermansız olmak mümkün mü? Kur'an böyle bir gençlik aşısı yapıyor arkadaşlar. Bedenen problemli olabiliriz, engelli olabiliriz, hasta olabiliriz ama zihinsel manada, duygusal manada genç, dinamik olmak durumundayız. İşte e, Rabbimiz bizi ağır bir sınavadan geçiriyor Ramazan'da, sıcakta, soğukta, uzun günlerde iş hayatıyla geçen o uzun ay boyunca. Yetmiyor arkadaşlar. Bir de bir yoksulu doyuracak kadar fitre vereceksiniz yani. Yani ki bu bunun finali müthiş bir şey yani. Tamam, param cebimde kaldığı sürece aç kalırım ya, önemli değil. Nasıl olsa para bende, değil mi? Diyebilirsiniz. Ve bununla mutlu olursunuz. Ama yok, hem aç kalacaksın bir ay hem de para vereceksin. Yoksulluğu iki kere anlayacaksın ya. Ve gece gündüz onlar için mücadele edeceksin. Ya Müslümanın şeyi ne olabilir ki başka sorumluluğu? Yoksullar için, ezilenler için, yıkıma uğratılan tabiat için filan mücadele etmiyorsa yani Müslümanlığın şeyi nedir yani size soruyorum. Ya hayata e, dokunan tarafı kalabilir mi yani? Ha? Kendi kendine şurada yüz rekat namaz kılmışsın gece boyunca. Ya bunun başka insanlarla olan ilişkilerdeki önemi, ehemmiyeti nedir? Tamam, senin içsel manada huzurunun derinleşmesini, Rabbinle bağını güçlendirebilir ve eyvallah. E Senin Müslümanlığın yoksullara değiyor mu? Onları yoksullaştıran düzenlerin karşısına dikiliyor mu? Ya bir bir Mayıs'ta çıkacağız yani elli tane karşı çıkış var ya. Vay kendi, ya kendi söylemim kardeşim, ben oraya yazmışım ya, sermayenin değil Rabbimizin kuluyuz. Bizim söylemimiz, başka kimse kullanıyor mu yani? Müslüman olmayan unsurlarda sen böyle bir pankart gördün mü? Eğer adalet arıyorsanız ey insanlar, ey insanlık, adalet için sokaklara döküldüyseniz kusura bakmayın, tek kurtuluş yolu var. Yani adalet, adalete ulaşabilmenin tek mümkün yolu var. O da sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a kul olmak. Bütün kulluk işlerini elin tersiyle itmek, dağıtmak. Dolayısıyla bu teklifle çık ezilenlerin, yoksulların karşısına, yanına, ne oluyor yani? Yok. Öbür günler niye diyor başka gün yok? E başka gün de meydanlardayız kardeşim. Her bir Ocak'ta meydanlardayız. Ezilenin, asgari ücretlinin açlık sınırı altında perişan olan, hayatta kalmaya çalışılan, haysiyeti ayaklar altına alınanın yanındayız. Yoksunuz. Hiç, hiçbir gün göremiyoruz yani. Ya tamam uyaracaksınız tabii ki de kardeşim, sen de bir sorgula kendini ya. Sen de hadi bir Mayıs'a gelmedin, bir Ocak'ta gel yani. İşçi cinayetlerini andığın günde gel. Zamlara şuna buna karşı dikildiğin, ekolojik yıkımın karşısına çıktığın günde gel. Hiçbir günde yoksun yani. Böyle bir teorinin içinde boğmuşsun kendini ya. Steril bir anlayışın içine boğmuşsun. Fitreden bahsediyorduk. Fitrelerinizi ihmal etmeyin. Oruç tutabilen herkes mümkün olduğunca. Çünkü arkadaşlar yani şimdi Diyanet demiş ki kırk lira filan. Ee, bir kişi doya. Evet yani tamam her şey çok pahalandı da hani Abdülaziz Bayındır'da okumuştum. Yani o da diyor ya on liraya doyan da olacaktır. Herkesin zenginle fakirin doyma şeyi bir mi? Ya sen imkanın az, sen on liralık fitre ver. Yeter ki ver. Hem paylaşmanın, yoksullar için yaşamanın tadına, huzuruna var. Allah aşkına. Hem de birine minnacık da olsa bir yardımın dokunsun. Bir değmiş ol. Paran mı var kardeşim? yüz lira ver fitre diye. Hadi onlar kırk mı dedi, sen elli de. Hı? elli ver yani. yirmi ver paran, yetmiş ver. Ya neyin tartışmasını yürütüyorsunuz yani? Ve bu Ramazan bayramı dediğimiz bayramın ne bayramı olduğunu böylece anlamış bulunuyor muyuz? Eskiden fıtır bayramı diyorlar ya yani. Fıtır yani o fitre kimi mutlu ediyor? Kimin böyle bir bayram havasına girmesine vesile oluyor? Yoksulların. Demek ki kusura bakmayın, Ramazan bayramı yoksulların bayramıdır.
Onlara hizmet edeceğiz. Yoksullara hizmet etmeyen bir Müslümanlıktan Allah razı olmaz. O şey Müslümanlık da olamaz mütekamilen. otuz gün onlara eşlik ettin, aç kaldın. Zaten klasik manada bütün zekatın, sadaka anlayışını, infakın bunlar devam edecek zaten on iki ay. Bu ayrı bir şey. Ama bu açlığa bir de eşlik etmesi bakımından hani nefsimizi daha böyle terbiyeleyeceğiz, işte baskılayacağız, biçimleyeceğiz, çerçeveleyeceğiz ya. Final işte bu. Final bu kardeşim. Ekmeğimi de seninle bölüşüyorum. İşte cebimde olan işte kuruşu da seninle bölüşüyorum. O yüzden buna ehemmiyet gösterelim inşallah. Çünkü diyor öteki dünyada yakıcı bir ateşe mahkum olacaktır karınlarını ateşle dolduranlar. Yani nasıl ateşle dolduracak? Yetimlerin mallarını günahkarca yiyecek. Kamu varlıklarını, kamusal zenginlikleri günahkarca yiyecek. Yani Demirel'in de tüy bitmemiş yetimin hakkı. Evet ya. Ya ne tüy bitmemiş yetim hakkı? Sokakta yaşayan yetmiş yaşındaki insanın da hakkını yiyorsun ya. Bırak geçtim yani onlar. Evet, on birinci ayet. Çocuklarınızın varisliği konusunda Allah size şunu emreder. Erkek iki kadının hissesini eşit bir miktar alacaktır. Ama ikiden fazla kadın varsa onlara ebeveynlerinin geride bıraktıklarının üçte ikisi verilecektir. Sadece bir tane varsa onun yarısını alacaktır. Yukarıya yedinci ayette birlikte okunması gereken bir ayet ve işte kadının, erkeğin ortak mülkiyeti kazanma ve pay etme hususundaki rolleriyle birlikte değerlendirilmesi gereken ayetler. Ben buraların hala layıkıyla anlaşıldığı kanaatinde değilim. Benim de kafamda efendim çözülmesini bekleyen bazı sorular var, problemler var. Sevgili arkadaşlar, bunların hepsini çözmeye çalışacağız. Yukarıda özellikle yedinci ayette kadının da erkeğin de bir payı olduğunu ebeveynlerin mirasından vurgusu ve peşinden aşağıdaki efendim erkekle kadın arasındaki o vurguları bence yani e, çok daha derinlemesine e, tartışmak gerekiyor.
Mesela orada işte kadın diyelim, erkek evin e, servetinin, işte oluşan mirasın üretilmesine kadar katkıda bulundu mu bulunmadı mı, ona göre böyle bir düzenleme mi? Yoksa tarihsel bir takım yüklerle biz, biz mi oraya yaklaşıyoruz? Burada çok mevzu var. Ölenin anne babasına gelince geride bir çocuk bırakması durumunda her biri terekenin altıda birini alacaktır. Ama bir çocuk bırakmamışsa ve anne babası onun tek mirasçısı ise annesi üçte birini alacaktır. Eğer ölenin erkek ve kız kardeşleri varsa o zaman annesine yapmış olduğu herhangi bir vasiyeti veya ödemek zorunda olduğu borcu düşüldükten sonra terekenin altıda biri verilecektir. Anne babalarınıza ve çocuklarınıza gelince hangisinin sizin bırakacağınız fayda ve imkanlara daha layık olduğunu bilemezsiniz. İşte bu nedenledir Allah'tan gelen emirler. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Tabi burada da ayrı bir vurgu var sevgili arkadaşlar. Yani hangi e, durumun, tutumun işte sizin için hayırlı olacağını siz bilemezsiniz. Modern insanın e, belki ikna edilmeye dönük tutkusu bu ayetler karşısında e, şey kalabilir, e, e, tatminsiz kalabilir, ona bir şey demiyorum. E, ama Rabbimizin düzenlemelerinin, işaretlerinin sevgili arkadaşlar, e, insanlar için ne kadar daha hikmetli sonuçlar üretip üretemeyeceği hususunda biz insanlar <clears throat> layıkıyla değerlendirmeler yapamayabiliriz. Yani Cenab-ı Allah'ın vurgusu bu yönde. Teslimiyet o manada çok iyi, yani önemli bir şey. Vay efendim kimileri bunu kınıyor tabi dinlerde, vay teslimiyet. E teslim olacağız tabii canım yani. Bizi yaratan alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olmayacağız da heva ve hevesimize, şeytana, şeytanın yoldaşlarına, dünyevi iktidar ve otoritelere mi teslim olacağız yani? Çocukları olmayan kadınlarınızın terekelerinin yarısı sizin olacaktır. Ama bir çocuk bıraktılarsa yapmış oldukları vasiyet veya ödemek zorunda oldukları borçları düşüldükten sonra terekelerinin dörtte birini alacaksınız. Eğer çocuğunuz yoksa dul zevceleriniz terekenizin dörtte birini alacaktır. Ama eğer geride çocuğunuz varsa yapmış olduğunuz vasiyet veya ödemek zorunda olduğunuz borçları düşürdükten sonra terekenizin sekizde birine sahip olacaklardır. Eğer kadın veya erkek birinci dereceden bir mirasçıya sahip değilse ama bir erkek veya kız kardeşi varsa bunların her birine altıda bir düşer. Ama ikiden fazla kişi varsa o zaman yapılmış olan vasiyetler veya ödenmekle yükümlü olunan borçlar düşürüldükten sonra kalan mirasın üçte birini alacaklardır. Bu her iki durumda da mirasçılar bir zarara uğratılmamalıdır.
Bu Allah'ın bir emridir ve Allah her şeyi bilendir, halimdir. Bunlar Allah tarafından konulan sınırlardır. Kim Allah'a ve elçisine tabi olursa Allah onu mesken olarak içinden ırmaklar akan has bahçelere koyacaklardır, koyacaktır. Ve büyük bir mazhariyettir. Kim de Allah'a ve elçisine isyan eder ve onun koyduğu sınırları ihlal ederse onu içinde yerleşip kalacağı ateşe atacaktır. Ve onu alçaltıcı bir azap beklemektedir. Evet. Allah'ın sınırları bunlardır diyor. Kim onun sınırlarını aşarsa diyor arkadaşlar, Allah onları cezalandıracaktır. Evet. on beşinci ayetten devam edelim. Biraz miras bölümleri zor. Feraiz ilmi o şekilde ilimler de geliştirmişler İslam tarihinde. Tabi bu meseleyle ilgili tartışmalar her zaman sürecektir. Hayasızca davranışlarda bulunan kadınlarınıza gelince aranızdan onların işlediği suça şahit olan dört kişi çağırın. Yani şimdi erkeği sınırlamak için erkeğe sesleniyor dedik ya dünkü sohbetimizde ayetler. Bu çok önemli. Öyle kafasına göre bir takım iftiralarla kendi kadınlarını filan ezip dışlamak, toplumda itibarsızlaştırmak Allah'ın kabul edeceği bir şey değil arkadaşlar. Evet. Sonra diyor ki dört kişi çağırın. Bunlar onun için şahitlik yaparlarsa sadece bu meselede dört tane şey var. Efendim, suçlu kadınları ölüm alıp götürünceye yahut Allah onlara tevbe etmeleri suretiyle bir kapı açıncaya kadar evlerini hapsedin. Bir linç filan yok. Hani e, taşlayarak öldürme yok, rejim cezası yok gördüğünüz gibi. Suçluların her ikisini de böyle cezalandırın ama eğer ikisi de tevbe eder ve gidişatlarını düzeltirlerse onları kendi hallerine bırakın. Çünkü Allah tevbeleri kabul edendir, rahmet kaynağıdır. Tabi bir başka efendim e, mesele de bu arkadaşlar. Yani böyle eşcinsel ilişkilere işaret ediliyor özellikle bu bağlamda diyor dipnotta. Uzun bir şey tabii yani. Doğrusu Allah'ın tevbeleri kabul etmesi ancak bilmeyerek kötülük işleyen ve sonra zaman geçirmeden tevbe edenlere mahsustur. Evet, zaman geçirmeden tevbe etmesi. Allah onlara rahmetiyle tekrar yönelecektir. Zira Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Oysa ne ölüm anına kadar kötülük işleyip duran ama o an gelip çattığında şimdi tevbe ediyorum diyenlerin tevbesi kabul edilecektir. Ne de hakikat inkarcısı olarak ölenlerin. Biz işte böylelerine şiddetli bir azap hazırlamışızdır. Yani öyle son dakikada böyle bir şey söz konusu değil. Ve kafasına göre dediğim gibi cezalandırmaları reddeden bir yaklaşımla biz karşı karşıya sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar burada bırakalım. Biraz bir Mayıs hazırlıklarından dolayı İşte Topkapı'ya git gel, işte okuldaki şeyler, faaliyetler derken e, yorucu yoğun günler var. İnşallah Rabbimiz e, emeklerimizi ziyan etmez. Dediğimiz gibi yoksulların yanında biz bir Mayıs'ta yine meydanlarda olacağız. Başka günlerde de inşallah meydanlardayız ama böyle sembol günler çok çok daha önemli. Sizleri de bekleriz. İnşallah yoksulun, ezilenin yanında bir hayat sürmeyi, mücadeleyi bu doğrultuda sürdürmeyi, sosyolojik ve ekolojik yıkımlara karşı direnişler örgütlemeyi her zaman Rabbimiz bize nasip eder. eder. Tekrar hayırlı Ramazanlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.